Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun. İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun. Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun.
Tarih boyunca medya büyük oranda halkın gözüne perde çekmiş, hükümetlerin ve güç odaklarının borazanı olmuştur. Oysa perdeyi aralamak mümkün. Merak ve elbette şüphe. Borsa Temel Analiz ve Bitcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Empati. Mart 2022'de Almanya, Polonya, İtalya ve Avusturya, Rusya'ya yönelik sert yaptırımlar uygulamaya başladı. Yaptırımların hedefi, bu ülkelerin Rusya'ya doğrudan ihracatını durdurmaktı ve ihracat verileri bu ülkelerin Rusya ile ticaretlerini kestiğini gösterdi. Ancak gerçekte olan çok farklıydı. Kırgızistan, bu dönemde büyük bir ticaret merkezi haline geldi ve batıdan Rusya'ya mal gönderilmesinde transit bir ülke rolü üstlendi. Görünürde Kırgızistan'a yapılan ihracat, aslında Rusya'ya yönlendiriliyordu. Almanya, Polonya, İtalya ve Avusturya'nın Kırgızistan'a ihracatı bu süreçte birkaç kat arttı ve bu artış Kırgızistan'ın kendi iç talebiyle açıklanamayacak kadar büyüktü. Asıl hedefin Rusya olduğu açıktı. Yaptırımlar kağıt üzerinde etkili gibi görünse de, üçüncü ülkeler üzerinden ticaretin devam etmesi, yaptırımların etkinliğini zayıflatıyordu. Kırgızistan bu ticaretin merkezine oturmuştu ve bu ticaret yolu sayesinde Rusya'ya yönelik yaptırımlar dolaylı olarak etkisiz hale getirilmişti.
Buna benzer bir olay, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran-Irak Savaşı sırasında İran'a gizlice silah satmasıyla yaşandı. Resmi olarak Amerika Birleşik Devletleri, İran'a silah satmıyor ve İran'a karşı düşmanca bir politika izliyor gibi görünüyordu. Ancak gerçekte Amerika Birleşik Devletleri, İran'a gizlice silah satıyordu. Bu silah satışları, İran'daki rehinelerin serbest bırakılması için yapılan pazarlıkların bir parçasıydı ve bu satışlardan elde edilen gelirler, Nikaragua'daki kontra isyancılarına finansman sağlamak amacıyla kullanıldı. Resmi olarak İran'a karşı sert bir duruş sergilenirken, gizli operasyonlar yoluyla silah satışları sürüyordu.
Bu durum, Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi politikası ile sahadaki eylemleri arasındaki büyük çelişkinin açık bir örneğiydi.
Benzer şekilde, Çin'in Bitcoin üzerindeki yasaklama politikası da görünürde ve gerçekte farklı sonuçlar doğuruyor. 2021 yılında Çin, Bitcoin madenciliğini ve ticaretini yasakladı. Resmi açıklamalara göre, Çin içerisinde Bitcoin madenciliği durdu ve kripto ticareti yasadışı hale getirildi. Ancak gerçekte, Bitcoin madenciliği yeraltı faaliyetleriyle devam ediyor ve kripto ticareti dolaylı yollarla sürdürülüyor. Çin'deki madenciler, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak madenciliği sürdürüyor ve Çinli vatandaşlar, VPN kullanarak offshore borsalarda kripto ticaretine devam ediyor. Hong Kong'da Çin anakarasındaki yatırımcılar için kripto ticaretinin kapısı olarak rol oynuyor.
Gözüne perde.
Çin, görünürde yasaklarla kriptoyu kontrol etmeye çalışsa da, bu yasaklar tam anlamıyla uygulanamıyor ve kripto ekosistemi dolaylı kanallarla canlı kalmayı başarıyor.
Çin'in kripto para birimlerine yönelik mevcut yasakları, teorik olarak her an kaldırılabilir. Bunu destekleyen birkaç önemli faktör ve teori bulunmaktadır. İlk olarak, Çin'in dijital ekonomide küresel liderlik hedefi, kripto para piyasasının sağladığı büyük fırsatları göz ardı edemeyecekleri bir gerçek. Kripto para piyasası, küresel çapta trilyon dolarlık bir pazar haline geldi ve bu pazardan uzak kalmak Çin'in ekonomik büyümesi ve inovasyon yarışında geri kalmasına neden olabilir. Çin, dünyanın en büyük dijital ekonomilerinden biri olma hedefi doğrultusunda, kripto para birimlerini kontrol altında tutarak serbest bırakabilir.
Borsa Temel Analiz ve Bitcoin YouTube kanalı içeriğidir.
İkinci olarak, Çin'in dijital yuan projesi, yani Merkez Bankası dijital para biriminin piyasaya sürülmesi, kripto para birimlerinin serbest bırakılmasına yönelik bir geçiş aşaması olabilir. Dijital yuanın piyasada köklü bir yer edinmesinden sonra, Çin hükümeti kripto para birimlerini belirli düzenlemeler ve kontroller altında serbest bırakabilir. Bu, hem Çin'in finansal sisteminin istikrarını korumasına olanak tanır, hem de dijital para inovasyonunun önünü açar.
Bir diğer teori, çevresel sürdürülebilirlik ve yeşil enerji kullanımıdır. Çin, daha önce kripto madenciliğini enerji tüketimi ve çevresel kaygılar nedeniyle yasaklamıştı. Ancak, kripto madenciliğinde yenilenebilir enerji kullanımının teşvik edilmesiyle, bu engellerin aşılması mümkün olabilir. Çin, yeşil enerjiyle çalışan madencilik operasyonlarına izin vererek, kriptoyu kontrollü bir şekilde serbest bırakabilir. Bu hem çevre dostu politikalarla uyum sağlar, hem de madencilikten elde edilen kazançları yeniden ülkeye çekebilir.
Ayrıca, Çin'in genç nüfusu ve teknolojiye olan ilgisi, kripto para birimlerine olan taleplerin artmasına yol açmaktadır. Çin hükümeti, genç nüfusun ve teknoloji meraklılarının taleplerine yanıt vererek kriptoyu serbest bırakabilir. Kripto ekosisteminin bu kitleler tarafından benimsenmesi, Çin'in dijital yenilikçiliği teşvik etmesine ve küresel rekabet gücünü artırmasına katkı sağlayacaktır. Son olarak, küresel rekabette geri kalmama kaygısı da Çin'in bu yasakları kaldırma olasılığını güçlendiren bir faktördür. Birçok ülke kripto para düzenlemelerinde esneklik sağlarken, Çin'in kripto ekosisteminden tamamen dışlanması, bu alanda geride kalmasına neden olabilir. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, Singapur gibi ülkeler kriptoyu benimsemeye ve bu alanda yatırım yapmaya devam ederken, Çin'in bu fırsatları değerlendirmemesi sürdürülebilir bir strateji olmayabilir. Çin, küresel rekabeti göz önünde bulundurarak, kriptoyu her an serbest bırakma kararı alabilir.
Tüm bu nedenlerle, Çin'in kripto para birimlerine yönelik yasakları, her an kaldırabileceği güçlü teorilerle destekleniyor. Çin'in kriptoyu kontrollü ve düzenleyici bir çerçeve altında serbest bırakması, hem ekonomik kazanç hem de dijital inovasyon stratejileri açısından mantıklı bir adım olacaktır.
Sen de bu genç kanalı arkadaşlarına tavsiye ederek ayakta tutabilirsin. Haydi bir destek de senden gelsin. Şimdiden teşekkürler.